Kıymetli kardeşlerim, hem güvenilir hem de uygun sigorta için lütfen bizi arayın. Böyle video dediğimizde 5-6 bin lira sigorta çıkarttık dediğimizde ya öyle sigorta mı olur diyorsunuz. Bak ekrana yazıyoruz, lütfen takip edin. Mehmet Akkuş, İstanbul Ataşehir'de bir kardeşimiz. 2014 model Skoda Octavia arabası ve 2014'ten beri sürekli yaptırmış ve asla kaza yapmamış. Sigortası 3493 lira, kaskosu 5 milyon İMM'li 3937, 7400 lira ikisi. Eğer siz de her sene düzenli kasko ve sigortanızı yaptırırsanız ve kazaya bulaşmazsanız inanın sizinki de böyle çıkacaktır. 2 sene 3 sene yaptırmayanlar ya da bir kazaya karışan kardeşlerimizinki yüksek çıktığında kızıyorsunuz. Kazaya bulaşmamışsanız, benimki de uygun çıksın istiyorsanız lütfen bizim ailemize, hanemize, sigorta ailemize katılın. Her yıl sizinkini de erkenden yaparak uygun çıkaralım lütfen.